Felaket ülkesinde her bir günümüz olaylı ve bir o kadar da zor geçiyor. Depremler ve sel. Bu felaketleri güncel gündemde yaşadık. Ama bunlardan önce internette oluşan birkaç grup insanları tehdit etti veya şantajla kendi isteklerini yaptırdı. Belki de bu insan müsveddeleri belli kişileri taciz ettiler. Bazılarını korkutmak için sahte ihbarlarda bulundular. Ve daha da kötüsü yayıncıların evlerine polis bile gönderdiler. Onlar bir şey yaptıklarını sanıyorlardı. Ama o küçük zihinlerin sığdıramadıkları şey bu yaptıklarının bir sonucunun olacağıydı. Yayıncılar bunları polise verdi. Şantaja uğrayanlar, taciz edilenler ve bu zorbalıklara uğrayanlardan bazıları da bu kişileri polise verdi. Tem bu konu hakkında hala çalışıyor ve bu geçen sıkıntılı günlerin ardından bana atılmış bir mesaja denk geldi. Aslında bu videoyu depremden önce yapacaktım. Ama deprem oldu ve ondan sonra oluşan sorunlar nedeniyle bu video yapamadım. Konumuz siber zorbalar. Yani bugün genel anlamda siber zorbalara bakıp sonrasındaysa bana atılan o gruba bakacağız. Hazırsanız başlayalım. İnternette zorbalık kelimesini araştırdığınızda çokça fazla olaya tanık olabilirsiniz. Şu an tanık olacağınız olay aslında bir nebze diğerlerinden düşük değerde. Fakat ortada siber zorbalık varsa ve bu konu içerisinde çocuklar da varsa bu konu araştırılmaya değerdir ve izlenmeye de değerdir. İnternetteki zorbalık olayları bu dönemde çoğunlukla gençler tarafından başlatılıyor. İnternetin yaygınlaşması yüzünden sesli sohbet özelliği arttı ve bazı programlar bu olayların başlangıcı oldu. İlk olarak Skype'ın başını çekti. Sonrasında TeamSpeak ve Discord geliyor. Ve şu anda Discord üzerinde neredeyse tüm oyuncular sesli sohbette bulunuyor. Ve bu sohbetler bazen kirli sohbetlere dönüşüyor. Bazıları bazı gruplara kin besleyip veya kendileri öyle istedikleri için o grubu antileşiyor ve grupların yok olmasını istiyorlar. Bu bağlamda her şeyi yapabiliyorlar. Ve bunlar da çoğunlukla zorbalık oluyor. Gacha Life ismini bir yerden duymuşsunuzdur. Bu isim aslında bir oyundan ibaret. Bu oyunu genellikle çocuklar oynuyor. Biz eleştiri kanalları da bu gaçacıları eleştirmiş ve onlar hakkında video yapmıştık. Yaptığımız video sadece eleştiriydi. Cringe olduklarını görüp sadece eleştirmiştik. Sonra bazıları türeyip anti gacha ismini gruplar kurmuş ve bu çocukları sözlü tacize tabi tutmuşlar. Adreslerini bulmuşlar, şantaj yapmışlar. Bunu nasıl yapıyorlar diyorsanız bir şekilde legal yönden o adresleri buluyorlar. Ve bu çocukları senin evini biliyorum falan diyerek bir şeyler yapmalarını istiyorlar. Bunun yanı sıra kız çocukları da bu gacha oyununu seviyor ve videolarını çekmek istiyor. İşte bu gruplardan bir tanesi bu kız çocuklarından birine dadanmış. Sanırsam korkutarak ondan bazı şeyler istemişler. Ne olduğunu söylemek istemiyorum ama siz anladınız. Kendileri bot da kullanıyor. Bu içeriği çekenlere de sahte telif hakkı atıyorlar. Sahte telif hakkını bilmeyenler bunlara maruz kalıp kanalını kapatıyor. Veya telifleri silsinler diye onların istediği şeyleri yapıyorlar. Bu olay hakkında bir video çekeceğim zaten. Sahte telifin ne olduğunu anlatacağım size. Ama şu anlık buna bir YouTube hatası deyip geçelim. Çünkü buradaki olayımız bambaşka. Bu hiçbir baltaya sap olamayan çocuklar bir şeyler olmak için, kendilerini yüceltmek için her bir kötü yol deniyorlar. Sahte telifler, illegalden adres bulmalar, bot kullanarak insanların videolarını manipüle etmeler. İşte bu gibi yollarla eylemlerini yapıyorlar.
Kendilerine de bir ülke bayrağı yapıp bir isim koymuşlar. Biz şuyuz buyuz diyorlar. Marş bile söylüyorlar. Ama kendi ülkenin marşını oku desen bundan aciz kalacaklar. Çünkü bunlar döl israfı. Yani kaba bir dille bunu söyleyebilirim. Hayatlarında hiçbir şey olan, internette bir şey olmaya çalışan bu aciz insanlar normal insanları da tanıyor. Tamam, Gacha Life oyunu ve içerikleri berbat olsa bile sırf bunun yüzünden bunların yapılması bence hiç etik değil. Eleştirebilirsin, sevmeyebilirsin. Bu konuda özgürsün. Fakat başkasının sınırlarına girmen ve onları taciz etmen olayı bambaşka yerlere itiyor. Bu oyunun ve oyunu sevmeyenlerin anti olanların kitlesi 13 ve 15 yaşlarında. Ben de sırf yaşlarından dolayı bu olaylara pek dikkatli bakmamıştım. Ama içeriye bir girdiğinizde karma karışık durumlarla karşılaşabiliyorsunuz. Yani içinde iğrenç, toksik ve bir o kadar saçma şeyler bulunuyor. Bu oyunun videolarını çekenler LGBT tarzında videolar da yapıyor. Fakat bunu izleyenler 13 yaşında. Bu oyun gerçekten de çocuklar için zehirli olsa da sırf zehirli diye, kötü diye bir çocuğa bu muamelelerin yapılması yanlış. Anlatmak istediğim de bu. Bana niye çocukların meseleni burnunu sokuyorsun diye sorabilirsiniz. Fakat ortada zorbalık var. Ve bu konu gerçekten de tüm dünyanın sorunu. Ve bu sorun çoğunlukla o dünyaya yeni gelmiş saf çocuklar tarafından ortaya konuluyor. Saf oldukları için ne yaptığını bile bilmiyorlar. Belki de bazıları saf kötüdür. O da ayrı bir şey. Yani demem o ki çocuklarımızı zorbalıktan korumak için bilinçlenmeli ve onları korumalıyız. Eğer biz bunları yapmazsak bazı kötü insanlar bunlara devam edecek ve çocuklardan istenmeyen şeyleri zorla isteyecekler. Ve bu da bir travma doğuracak. Daha geçtiğimiz zamanlarda bile bazı siber zorbalar bir çocuğa zorla ablasının fotoğrafını çekmesini direttiler. Ama ablası bu durumu çaktı. Yani sadece fotoğraf da değil. Mesela biraz kötü düşünmek gerekirse bir çocuğu zorlayarak ailelerin kart bilgilerini bile alabilirler. Ve daha da fazlası yapılabilir. Siber zorbalar her daim var. Fakat bunlar genellikle Türkiye'de çocuklar tarafından oluşuyorlar. Bu bahsettiğim çocuk gibi. Kendisi 16 yaşında ve bir sürü çocuğun gözlerini korkutup onlardan zorla bir şeyler talep ediyor. Ve hatta bazılarını köle olarak bile kullanabiliyor. Bunu da bir davanın ardına saklanarak savunuyor. Kendisine sorduğumda ne kadar ben bunları yapmadım diye inkar etse de elindeki fotoğraflar bunu kanıtlar nitelikte. Ve pek tabii kendisi bile bunu kendi ağzından itiraf etti. Küçük bir kızdan fotoğraf aldığını yaşanan tartışmanın sonucunda kabul etmişti. Sonrasında ona birkaç şey söyledim. Bu yaptıklarını kabul et ve ben senin ismini burada geçirmeyeyim dedim. Çünkü yaptığı şeylerin sonuçlarından korkuyor. İsmini yine vermeyeceğim. Çünkü böyle kişiler kendileri hakkında videoların yapılmasını ister. Bu onlar için bir reklamdır. Ama ben ona bu reklamı vermiyorum. Kendisi benim bir davam var ve ben bu yoldan dönmüyorum diyor. Peki davası ne diye sorduğumuzda anti cringe. Yani cringe olan her şeyi yok etme düşüncesini görüyoruz. Bu düşünce de siber zorbalıkla sonuçlanıyor. Şahısların adresini bularak korkutuyor ve bu şekilde onlardan zorla bir şeyler istiyor. Bazen böyle kanalları ele geçiriyor. Telif hakkı atıyor ama sahte telif hakkı. Bunun altını çiziyorum. Ve internete şöyle genel yönden baktığım zaman da böyle insanları çoğunlukla görebiliyorum. Aynı zamanda bu insanların korkutmasına inanan saf insanları da görüyorum. Öncelikle siber zorbalar adreslerinizi kolay yoldan bulabilir. Çünkü senin, benim, yani neredeyse Türkiye'deki herkesin adresi internette bulunuyor. Zaten bu kişiler sizin bildiğinizin üstüne fazla bir şey ortaya dökemezler. Bunlar çoğunlukla adresinizi bularak bak evine pizza yollarım, bak evine kadın yollarım diyerek korkutuyorlar. Ama korkmanıza gerek yok desem yine korkar mısınız? Çünkü size yapabilecekleri maksimum şey polis göndermek.
Bunu da sahte ihbarlarla yapıyorlar. İşte size karşı bir ihbarla ve şikayetle bu insanların bulunup ceza almasını sağlayabilirsiniz. İnternet üzerinde bu insanların dolaşması cidden moral bozucu. Ama pek tabi korkmaya da gerek yok. Bunlardan korkmayın. Sizin adresinizi bulurlar, telefonunuzu bulurlar ama size çok fazla zarar veremezler. Onlar size gerçek bir zarar verebilmek için sizi korkutmayı ve sizden zorla bir şeyler yapmanızı istiyorlar. Eğer siz korkup onlara bu kozu verirseniz size gerçekten zarar vermiş oluyorlar. Eğer olur da böyle bir şey yaşarsanız veya yaşadıysanız bu gördüğünüz numaraya başvurun. Evinize pizza mı geldi? Kardeşim ben sipariş vermedim deyip kuryeye geri yollayın ve durumu açıklayın. Polis mi gönderdiler? Durumu açıklayın. Zaten belli süre sonra gelmeyeceklerdir. Burada beni korkutan şey polise yapılan sahte ihbarların artması. Böyle olduğu zaman polis hangi ihbara gidecek? Hangisinin gerçek ihbar olduğunu anlayacak. Bu da polisi gereksiz yere meşgul etme suçuna giriyor. O yüzden bu insanlar zaten bulunur. Siber zorbalarla mücadelede en önemli şey bilinçli olmaktır. Onlar sizi korkutmak için her türlü kelime oyununa girebilirler. Siz aman diyeyim bunlara kanmayın. Diyeceklerim bunlardı. Aslında bu insanlar bu işleri bırakırsa ve kendilerini geliştirmeye başlarlarsa Türkiye'nin yükselişi pek de uzak olmaz. Ama onlar boş boş oturup böyle işlere girişmeyi seçiyorlar. Ve pek tabi bu işlerde onları kara bir kader bırakıyor. Siber zorbalar hakkında yaptığım bu videoyu umarım iyi bir şekilde izlemişsindir. Bana destek vermek istiyorsan abone olman ve videoyu beğenmen benim için yeterli. Bunu niye direttiğimi biliyorsun. Çünkü kaliteli insanlar zor bulunur. Benim adım Çılgın Nei. Beni unutma.